Günaydın. Şu an burada sabah. Dedim ki bugün vlog başlatayım. Çünkü gitmeme son iki gün kaldı. Yani bugünü saymazsak yarın gece yola çıkacağız. Yani cumartesiye bağlayan gece. Bugün ofise gidiyoruz uzun bir tatilden sonra. Evet diyeceksiniz ki hani neredeydin, video çekecektin, bir şeyler yapacaktın vesaire diyorsunuz. Ama yani hiç her şey planladığım gibi gitmiyor bazen. Çünkü yani okulda okula gidiyordum, yarı okul yarı şey ofis, çekemiyordum. Yani yarım yarım başlatamıyordum. İtalya'ya gittim. Arkada birisi çatır çutur elma yiyor. <laughs> İtalya'ya gittim. Sonra Macaristan'a falan gittik. Onlarda da çekecektim ama internetim ve şarj sıkıntısı olduğu için çekemedim. Dedim ki bari arkadaşlarımı kırmayayım ve son iki gün çekeyim. Sonra kapatayım dedim. Şimdi üstümüzü giyindik. Ofise gidiyoruz. Saat şu an dokuz değil ona geliyor. <laughs> Türkiye'de büyük ihtimalle on bir. Öyle. Görüşürüz ofiste. Evet, dedim ki yolda giderken de açayım. Sabah sabah bir enerji bir yani şu arkadaki bizim yurt bu arada, diğer tarafındaki yani ama bizim yurda ait bir bina. Şu an gidiyoruz, hava mükemmel güzel. Sanırım biz gidiyoruz diye. <laughs> Yağmur yağmış ama güzel hava bayağı. Değil mi Beren? Beren ne yapıyorsun? Yürüsene yolda. Öyle arkadaşlar. Şu an biz gidiyoruz. Sanırım bir tık geç kalacağız. Çünkü tramvay yavaş gidiyor. Ay ne kadar güzel gözüküyorum. İnşallah bana. <laughs> Beren. Beren. Bana maşallah de.
Maşallah.
<laughs> Evet. Biz kaç gündür burada böyle bir kapanma, bir pandemi havası. Noel yılbaşı diye. Pardon yılbaşı diye. Ya iki gün her yer kapalıydı. Yarı zamanlı birkaç günde kapalıydı böyle. Çok değişik bir ortam. <laughs> Yani bence özellikle Romanya yani Arad. Bu Christmas'ı çok abarttı <laughs> arkadaşlar. Yani bayağı abarttılar. Yeter artık. Buradan sesimi duyun. Ne oldu? Evet. Neyse şu an onlar başka polemiğin peşinde. Ben onlarla şu an farklı evrelerde. Öyle yani bayağı kapandı etti falan filan. Sonra biz gittik İtalya'ya, Milano'ya gezdik. Sonra Budapeşte'ye gittik. Sonra Bükreş'e gezdik. Ben oralarda tabii vlog çekemedim. Nedenini söylemiştim. Ama çok güzel. Oha arabaya bak ne olmuş.
Ama çok güzel geçti arkadaşlar. Mükemmeldi. Instagram'da sürekli story atıyor. Herkes diyecek artık yeter yeter. Ama yeter diyenler gidebilir arkadaşlar. Kapı orada. Her neyse. Öyle. Hadi kızlar biraz hızlı. <laughs> Ayıp Kübra. Öyle. Şimdi kapatıyorum. Evet, biz ofisteyiz. Biraz bir şeyler yaptık. Form falan doldurduk. Kübra donmak üzere. <laughs> Çok soğuk. Bye. <laughs> Ay çok yorgunum. Size ofisi göstereyim biraz. Joe arkada biz Secret Friends gibi bir oyun oynadık galiba, onu düzeltiyor. Biz buraları biraz istemiştik ama dağıldı arkadaşlar. Burada Rumence şeyler. Böyle arkadaşlar kağıtlar var. Onların içinde kimine bir şey koyduk. Kimine daha konulmamış. Ya bir şey sağlar abi. Hepimiz yorgunluktan ölüyoruz.
Oha, böyle bir şey oldu Kübra.
Games, new songs, new content. Yes, I uh, teach new uh, Turkish game.
Git. Şu an öğle arasına girdik ve ayılmak için ne yapıyoruz Beren? Ne yapıyoruz? Yemek. Evet şu an e, ofisten çıktık, saat iki üç falan herhalde. Şimdi birkaç işlerimiz var, onları halledeceğiz. Sonra ne yaparız bilmiyorum. Ama çok uykum olduğu kesin. Artık uyku düzenim için mahvoldu yani uyku düzenim. Böyle başım ağrıyor artık uyuyamamaktan yani. O derece. Öyle. Özleyeceğim seni be Romanya. Ay şu an çok duygusalım. Çünkü yarın gece yola çıkacağımız için biraz da herkes duygusal. Ee, yani ne bileyim tam alıştık böyle ve gidiyoruz. Öyle. Ama bir gün geleceğim ya, ben inanıyorum. Buraya tekrar bir gün geleceğim. Öyle. Şimdi kamerayı kapatayım. Sonra tekrardan görüşürüz.
Akşam yemek yapacağımızı konuşuruz. Açız.
Yağımız yetmeyecek ha.
Biz şu an yurda geldik ve sanırım çok yorgunum. O yüzden videoyu yarın devam ettireceğim. Şimdi yemek falan yapacağız. Sonra ders falan derken şu an yani videoyu devam ettirmeye hiç gücüm yok. O yüzden yarın görüşürüz. Evet, günaydın. Şu an çok uykulu ama aşırı uykuluyum. Bugün son ofis günü ve gece yola çıkıyoruz artık. Sanırım bugün ufak bir veda partisi gibi bir şey olacak. Değil mi Kübra?
Evet.
Gidişimizi kutluyorlar falan. Öyle. Şimdi hazırlandık. Bir tık da geç kaldık. Ama ee, geç kalmadık da sayılır yani. Öyle. Biz şimdi gidiyoruz arkadaşlar. Ofiste görüşürüz. Kübo. Gideceğine üzgün müsün?
Evet. Şu an çok daha farklı şeyler
Ne? Sır. <laughs> Secret.
Secret Friends.
Öyle. Beren sen?
Çok üzgünüm.
Ama Beren mutlu arkadaşlar Türkiye'ye gideceği için. Hani bir göbek atmadığı kaldı dünden beri. Yani onu da yapacak az kaldı. Yalan mı?
Yok ya.
Doğru.
Doğru ama gideceğim yani.
Doğru.
Mutluyum bir bu kadar da üzgünüm.
Ha aha.
Neden?
Yalan söylüyorsun.
Özlerim oğlum. Bir ayım geçmiş oldu.
Evet ya aga be.
Her yerde anım var kanka.
Şu an ağlayacağız bu saatte.
Neneyi yer verin. Neneyi yer verin.
Cien complejos sin sentido me arrebatan tus latidos y tu voz, y ya no puedo menos, sé a dónde voy, no es.
Şu an her zamanki e, poğaçacıya geldik. Poğaça aldık. Son poğaçamız.
Poğaça da bu.
<laughs> Son poğaça. Son şey. Aşırı üzgünüm ya. Burayı bırakıp gidiyor oluşum beni çok üzüyor. Şey yani koordinatörlerimiz de çok üzgün. Resmen hepimiz ağlayacağız o derece.
Melo. Hadi kalk.
Geldim bebek.
Allah.
Evet, şu an belki sesim biraz az geliyor ama biz şu an ofisten çıktık ve ofis serüveni bitti arkadaşlar. Romanya serüveni de bitti. Belki tekrar kavuşmak dileğiyle diyorum. Sertifikalarımızı aldık. Şimdi e, gidiyoruz. Birkaç işlerimiz var, onları halledeceğiz. Ondan sonra gideceğiz gece. Biraz dinlenmek istiyoruz çünkü hiç uyumadık. Öyle. Çok duygusalız. Hepimiz böyle çok değişik duygular yani. Sanki sokaklarda, ama içimde bir his var. Bu sokaklarda tekrardan yürüyeceğim. Bilmiyorum, öyle bir his var içimde. Öyle. Sanırım videoyu daha kapatmayacağım. Büyük ihtimalle gece <laughs> uçağa giderken vesaire hep benimle olacağınızı düşünüyorum. Öyle. Şimdi kapatıyorum yani, ara veriyoruz. <laughs> Tekrar görüşürüz. Ben bir bağlayıp geliyorum hemen. <laughs>
Evet arkadaşlar, şu an bir tane kilise vardı. Ona gelememiştik. Şu an onun içine bakmaya geldik. Oha, şeyleri çok güzel. Motifleri, desenleri mükemmel. Birazcık da size gezdireyim etrafı. Şu oturaklarına bakın. Burada niye su akıyor onu anlamadım ama su mu şarap mı artık bilemiyorum. Cidden bayağı şey çok iyi değil mi Beren?
Evet, çok güzel bir mimarisi.
Andre'nin dediği kadar varmış gerçekten.
Evet.
Yani içerisi, bir arkadaşımız bahsetmiş. Demişti ki oranın içini görmeden gitmeyin. Gerçekten içi denildiği kadar var arkadaşlar bu arada. Mükemmel ya. Ben çok beğendim. Öyle. Şimdi kapatıyorum. Birazcık inceleyeceğim etrafı.
Evet, ilk gün. Terk son gün.
Ve son gün.
<laughs> İlk gün burada fotoğraf çekinmiştik. Son gün de buraya gelip fotoğraf çekindik arkadaşlar. Yani şurası daha yeni ki girdiğimiz kilise. Ee, orada içini göstermiştim. Dışı da böyle arkadaşlar. <laughs> Şuradan şöyle bakarsınız.
Kilise detaylarını size göstereceğiz arkadaşlar.
Mükemmel. İçerisi çok hoştu ya. Şey yani böyle mimarisi mükemmeldi gerçekten. Müktü. Öyle arkadaşlar. Yes. <laughs> Şimdi bir hediyelik eşya dükkanı var. Oraya gidiyoruz.
Vallahi sürekli şöyle.
Evet, şu an yurda geldik arkadaşlar. Dedim ki size yurdumun son manzarasını göstereyim. Merhaba deyin. <laughs> Şimdi odaya girip odayı toplayacağım. Eşyalarımı falan toplayacağım. Öyle.
Bu manzarayı bırakıp gittiğim için üzgünüm. <laughs> Öyle. Bu da odalarımız. Şurası bizim oda. Şurası. Öyle. Selam arkadaşlar. Saat gece üç. Biz yola çıktık ve gidiyoruz.
Havaalanına gidiyoruz şu an.
Evet.
Kaufland'e veda, Penny'e veda.
<laughs> Kaufland'e, Penny'e, Lidl'a veda.
Ben onların poşetlerini aldım hatıra kalsın.
Ben de aldım.
Bekle bizi Türkiye'ye geliyoruz.
Penny'nin
Yeter artık Romanya'yı karıştırdı. <laughs>
Evet.
Yeter burada da. Şey, ne yaptınız?
Evet arkadaşlar, biz havaalanına geldik. Şimdi valizleri vermek için saatin gelmesini bekliyoruz.
Yine ben elma yiyorum.
Sizi göstereyim mi ister misiniz?
Hayır.
<laughs> Bitiyiz şu an.
Ben elma yiyorum.
Gidiyoruz. Bekle bizi Türkiye.
Allah aşkına bizim otobüsü
<laughs> Dur nasıl gel?
Biz buraya oturduk, öttü burası. Tıt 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 diye öttü.
Bizim kilomuzu tartıyorlar.
Tartı tartılan yere oturuyorlar ve hala ötüyor. İşte Türk her yerde kendini belli ediyor arkadaşlar. İster yurt dışı, ister yurt içi. Her yerde belli ediyor yani. Öyle. Çok yorgunum. Artık uçağa binince görüşürüz. Şu an e, biletlerimizi aldık. Güvenlik e, geçişinden geçmeye gidiyoruz. Sanırım gece yarısına doğru Ağrı'da olacağız. Umarım vlog uzun olmaz. Artık biraz kısa kısa kesitlerle birleştiririm. Öyle. Bize iyi uçuşlar, size de iyi seyirler. Şu an güvenlik kapısından geçtik. Uçağa bineceğiz birazdan kapı açılınca. Ben <laughs> uçağa biner binmez uyumayı düşünüyorum arkadaşlar. Çünkü geceden beri çok yoruldum. Daha yeni biraz uyumuşum. Şimdi birazcık daha uyuyacağım. İstanbul'da görüşürüz.
Evet arkadaşlar, biz İstanbul'a indik. İneli bir, biraz oldu çünkü yemek yedik. Uçakta full uyumuşum arkadaşlar. Gerçekten kendime geldim. İstanbul'da hava mükemmel. Ağrı'ya gitmeye korkuyorum. <laughs> Ama gideceğim galiba. İşte gideceğiz yani mecbur. Saat beşte diğer uçağımız var. Öyle. Yolculukta görüşürüz. Şu an ee, gidiş biletimizi aldık. Ve güvenlikten geçeceğiz arkadaşlar. Şu an kontrolden geçtik ve uçağa doğru gidiyorum arkadaşlar. O kadar yorgunum ki artık. Gücüm kalmadı videoyu devam ettirmeye. Neyse ama uçaktan inene kadar videoyu bitirmeyeceğim. Sırf sizin için. Evet arkadaşlar, biz artık Erzurum'a geldik. Şu an vlogu burada kapatıyorum. Sağ salim ulaştık. Şimdi Ağrı'ya da gideceğiz otobüsle. O yüzden artık hani gücüm kalmadı. Uçakta full uyuyorum. Hani sersem gibi oldum artık. O yüzden kapatacağım. Benimle yolculuk yaptığınız için size teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.